Dans, dans. Hadi. Fazla kaldırmadan, not too high. Change. Ne yapıyorsun? Bekle. Ten, ten. Hadi biraz arttır orada. Az bir şey oraya.
Senin ama ayağını böyle şey yapman lazım, uzatman lazım, uçman lazım. Eline mi çarpar?
Atlayın dedim, çeker. Dedim ki
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ali abim bassana Ali abi. Daha var daha.
Wait, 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 wait.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On üç, on dört.
Emre. Gel Emre. Adam topu alıyor geldi. Hadi hadi hadi. Hadi canım Emre. Emre arka. Emre düşürme. Gel gel. Geldi. Gel bak bak. Bak bak. Emre gel.
Biz eğer bu pandemi olayı olmasaydı, taraftarlar olsaydı sahada biz hiçbir maç kaybetmezdik burada. Kesinlikle kaybetmezdik. O gün mesela örnek vereyim, Kayseri maçı. Çok iyi oynadık. on iki dakika Kayseri'ye en az üç dört tane atmamız lazımdı. Bir tane penaltı kaçırdı. Bir tane direkten döndü. Şimdi orada Hakan, Mert Hakan penaltıyı kaçırdıktan sonra çok üzüldü. Kendini bıraktı. Ama o taraftar olsaydı Mert, Mert Hakan'ı canlandırırdı. Kesinlikle yani.
Ee, ve e, oynadığımız Malatya maçı bizim belki de iç sahada oynadığımız en baskılı maçlardan bir tanesi. Malatya'nın korneri bile yok. Yani korner atmadılar bize. Ge- gelmiyorlar bile. Sadece uzaktan bir tane şut attılar. O da gol oldu. Onun dışında bir şey yok. Ama bizim girdiğimiz pozisyonları biz değerlendiremedik. Yani onun için bu seneki bizim en büyük avantajımız taraftardı. Taraftarla inanılmaz bütünleşiyorduk biz. Ve gelen takımı kesinlikle baskıyı da kurabiliyorduk taraftarın desteğiyle. Ve her maçımızı da çok iyi şekilde bitiriyorduk yani.
Geliyor, geliyor, geliyor. Sakin, sakin.